Evet, bugün Ataşehir TV olarak Serkan kardeşimizle devrimizi yaptık Allah'ın izniyle. Bundan sonraki süreçte evet bitmiyor ama başarılar, Ataşehir TV olarak daha çok başarılar, daha çok güzel şeyler anlatacak hikayede. Serkan, sen ne diyorsun kardeşim?
Öncelikle bugün güzel bir birliktelik adına bir adım attık. Nejmettin Yıldırım abimize yaklaşık 8 yıldır atasehir.tv olarak yürütmüş olduğu yayın hayatında göstermiş olduğu özverili çalışmalar adına teşekkür ediyoruz. Biz de Ataşehir Haber Ajansı olarak bundan sonraki süreçte Ataşehir TV ile beraber yolumuza, Ataşehir'imize katma değer sağlamaya, Ataşehir'in güncel gelişmelerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Nejmettin Yıldırım abimizin de bundan sonraki süreçte Haberin Yok Mu sayfasında güncel gelişmelerini takip edeceğiz. Ataşehir'de de haber dayanışmamızı birlikte sürdüreceğiz. Tüm okuyucularımıza, izleyicilerimize hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum.
Allah hayırlısını etsin. İnşallah güzel şeyler katacağına inanıyorum.
Amin.
Benden daha çok güzel şeyler katacak.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederim.
Evet. İnşallah Ataşehir TV olarak tüm Ataşehir yerel basının gerçekten sesi Ataşehir TV olarak artık Serkan kardeşimiz bu bayrağı devralmaktadır. Sizlere teşekkür ederim. Bizlere de gerçekten çok katkılarda bulundunuz. Beni Ataşehir TV olarak tanımıştınız. Artık hakkını Serkan Bey'e, Serkan kardeşimize devretmiş oluyoruz. Hayırlı olsun Serkan.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar dileriz.